Herkese merhabalar. Elpis Proje Pazarlama Ailesi olarak bugün itibariyle Kiptaş Pendik Arkatlı Evlerine start vermiş bulunmaktayız. Saygıdeğer İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve Kiptaş Genel Müdürümüz Ali Kurt ile beraber bugün temel atma törenimiz gerçekleşmiş bulunmakta.
Kiptaş ve bu dönemki, özellikle bu dönemki yönetimi bizler İstanbul Büyükşehir Belediyesi itibarlı bir kurumdur. Projemizin arkasındayız. İstanbulluların yoğun bir ilgisini elbette bekliyoruz.
on bir Aralık'ta da ilk müşterimizi inşallah ağırlamış olacağız. Arkadaki koskocaman bir ekibimle aslında, tek başıma değil. Ee, çok güzel bir ekibiz. Öncelikle enerjimiz çok yüksek, çok güler yüzlü, keyifli, tecrübeli arkadaşlarımız var. Ee, sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Pandemi dolayısıyla müşterilerimize randevu sistemiyle hizmet vermekteyiz. w w w nokta arkatlı evler nokta com adresinden randevunuzu oluşturabilirsiniz. İlk randevumuz on bir Aralık'ta. Kiptaş Pendik Arkatlı Evler'inde emeği geçen herkese teşekkür ederiz.